Biz eğitim fakültesinde okurken pedagojik dersler almıştık. Orada bizim bir hocamız vardı, profesör.
Evet.
Artık mezuniyetimize çok az zaman kala bize bir soru sordu. Dedi ki artık pedagoji dersi aldınız, formasyon aldınız, biliyorsunuz, size bir soru soracağım.
Evet.
Bir çocuğunuz var, yeni yeni yürümeye başladı ve eviniz dubleks, evin içinde merdiven var. Gitti, tuttu, tutamaklardan, korkuluklardan tuta tuta yavaş yavaş çıktı. Ama çıkıyor ama sendeliyor, yani gitti gider, hiç güven vermiyor. Ne yaparsınız dedi.
Çok güzel.
Doğru olan nedir? Bırak, çıkarsa çıksın demek mi? Yoksa elinden tutup gel evladım beraber çıkalım demek mi? Sınıftan bazıları hayır dedi, özgüveni zedelenmesin. Yapamadığında düşmesi gerektiğini, düşeceğini ve canının yanacağını bilsin. Biz tutmayız dediler.
Hı hı.
Ötekiler de dedi ki evet ama bu çok büyük bir bedeldir. Biz elinden tutarız, hadi gel beraber çıkalım deriz dedi. Hoca ne dedi biliyor musun abi? İkisi de yanlış dedi. Ne yapacağız peki dedik.
Evet.
O çıkacak, siz bir adım arkasında duracaksınız.
Harika.
Tetikte. Ne zaman ki sendeledi, burnunun üstüne gidiyor, tabii ki düşüşünü izlemeyeceksin. Havada yakalayıp onu tekrar koyacaksın.
Çok güzel.
Ona, o zaten dedi, düşmenin ne kötü bir şey olduğunu anlaması için o burun yere gelene kadar o eğim ona yeter dedi yani.
Çok güzel.
Suratının dağılmasını beklemeyin çocuğun dedi yani. O oradan alacağını aldı. Bir adım arkasında tuttu. Aslında baktığın zaman o kadar iyi bir eğitim yöntemi ki bu. Çok doğru metot.
Evet.
Yani anne baba ne yapmalı? Anne baba bir adım arkasında teyakkuzda olmalı ama sen dur ben çıkar getiririm demek ne kadar yanlışsa ver elinden tutayım beraber çıkalım. Hadi o birazcık daha masum ötekine göre ama çocuğa deneyimleme ve yanlış yapmaya fırsat. Ama kafasını gözünü kırmadan mümkün.
Kesinlikle abi.